Telefon markaları neden pop-up kameralı telefonlar üretmekten vazgeçtiler? Gelin anlatıyorum. Telefon üreticilerinin açılır mekanizmalı pop-up kameralı cihazlar üretmelerinin asıl amacı çentiksiz ve full ekranlı telefonlar üretmekti. Açılır mekanizmalar içerisindeki motor ile ön kamerayı kullanmak istediğiniz zaman cihazın kasasına gizlenmiş kamerayı dışarı çıkartıp işiniz bittikten sonra tekrar yuvasına gizliyordu. Samsung, Asus ve Huawei ise açılır mekanizmalı değil, direkt olarak arka kamerayı öne getiren 180 derece dönebilir kameralı telefonlar üretmişti. Ama Huawei'nin kamerasını elle çeviriyordunuz. Markalar telefonların dayanıklılığını arttırmayı amaçladıkları için daha çok kapalı tasarımlara yöneliyordu. Açılır kameralar ise cihazların suya ve toza karşı dayanıklılığını azaltıyordu. Kullanıcılar ise bu mekanizmaların kırılmaya meyilli ve mekanik arıza çıkarabilecek bir yapısı olduğunu düşünüyorlardı. Hatta bazı modellerde mekanizma motoru biraz yavaş olduğu için yüz tanıma sistemi kullananlar kameranın yavaş açılmasından memnun değillerdi. Pop-up mekanizmalı telefonların artık üretilmemesinin bir diğer sebebi ise üretim maliyetleriydi. Cihaza daha fazla mekanik aksam eklendiği için üretim maliyetleri artıyordu. Peki siz hiç pop-up kameralı telefon kullandınız mı? Ya da kullanmayı düşündünüz mü? Yorumlarda buluşalım.